Ruminasyon denen bir şey var. Şimdi ruminasyon deyince böyle enteresan bir şeymiş gibi aklınıza çağrışımlar gelebilir. Acaba neymiş bu, hoca neden bahsedecek diye. Halbuki aramızdan çoğumuzun zaman zaman, bazılarımızın da her zaman saplanıp kaldığı bir durumdan bahsediyorum. Düşünmek, düşünmeye çok referans veririz. Düşünmenin çok önemli olduğunu söyleriz. Düşünmek, akıl yürütmek. Fakat her şeyin fazlası zarar. Düşünmek en temel insani özellik. Ama düşünme işinde kantarın topuzu kaçmışsa o zaman kaygı içinde boğulur, kararsızlıklar içerisinde bunalır, enerjimizi öyle bir tüketiriz ki hareket etmeye mecalimiz kalmaz. Aşırı düşünenler, detaylarda boğulanlar, bir konuşmanın değişik versiyonlarını kafalarında yazanlar, bir işe girişeceği zaman o işin detayının detayının detayını düşünen, planlayan, ince eleyip sık dokuyan, mikroskobik bir bakışla düşüne düşüne, detaylara ine ine o düşüncenin içinde boğulup kalan her kim ise zihinsel bir gevezelik içine düşmüştür. Ve nasıl ki kalkıp, koşup, oynayıp, antrenman yaptığımızda, bedensel hareketler yaptığımızda elimiz, ayağımız, kolumuz yoruluyorsa, bir enerji tüketimi söz konusuysa, düşünme de esaslı bir eylemdir ve enerjiyi tüketir. Öyleyse herhangi bir işe girişeceğimiz zaman, herhangi bir hedefe doğru yürüyeceğimiz zaman onun hak ettiği kadar düşünmek, hak ettiği kadar planlamak ve çok fazla detaya boğulmadan eyleme geçmek gerekiyor. Yoksa detayın detayını düşündüğümüz zaman bu bizim enerjimizi tüketir ve düşüncelerin içerisinde alternatif onlarca düşünceyi sıralarken yolumuzu kaybeder, zihnimiz berraklığını kaybeder ve biz harekete geçemez hale geliriz. Mükemmelliyetçilik mesela. En mükemmelini, en iyisini bulayım derken oturup hesap kitap yapmak, milimetrik hesaplar yapmak. En nihayetinde mükemmelini yapayım diye detay düşünceler, planlar yaparken hiçbir şey yapamamak. Tabii bu aşırı düşünme veya ruminasyon diğer adıyla veya aşırı düşünüp düşünceler içerisinde yolunu kaybetmek. Bazen geçmişe yönelik olur. Keşke o zaman şöyle söyleseydim. Keşke o zaman böyle yapsaydım. Neden ona cevap vermedim? Neden ona karşı çıkmadım? Neden ona hak ettiğini bildirmedim? Şeklinde geçmişe dönük bir suçluluk, geçmişe dönük bir pişmanlık, geçmişe dönük bir öz eleştiriyle başlar ve sürekli bunu söyler durursun. Fakat bu günler sürüyorsa, günlük işini yapamaz duruma geliyorsan işte orada bir travmatik etki var demektir. Oradaki kaygı, oradaki endişe, oradaki üzüntü bugününü yaşamana mani olur. İkincisi ise geleceğe yönelik aşırı düşünmedir. Bir yazı yazacaksın, bir makale yazacaksın, akademisyensin diyelim ki ama makalenin o kadar iyi olmasını istiyorsun ki işte başarılı bir makale olsun, herkes beğensin, herkes vay be Amma yazmış desin diye literatür taramaktan daha detay, daha detay, daha detay, daha çok özellik katayım, daha çok sayfa olsun, daha çok satır olsun, daha özellikli olsun diye yazma planından yazmaya bir türlü geçemezsin. Bu sebeple yıllardır bekleyen nice doktora tezleri bilirim. Yıllardır bekleyen nice makaleler bilirim. İşte o aşırı düşünmenin bir tanesi de böyle geleceğe yönelik o mükemmelliyetçi kafadan çıkandır. Sevgili dostlar, her şeyin fazlası zarar. Bizi diğer canlılardan ayıran en önemli özelliğimiz düşünmek. Düşünüyorum öyleyse varım demiş. Felsefedeki en fazla tekrarlanan argümanı söylemiş. Ve ama fazla düşününce bir düşünce kuyusunun içine düşmek, düşündükçe ayağımızın altını çukurlaştırmak bizi bir et yığınına çevirir. Bir bakarsın ki kaygıdan, depresyondan muzdaripsin ve birikimin de boşa gidiyor, enerjin de boşa gidiyor, ömrün de boşa gidiyor. Yapılması gereken şeyler. Eğer üzüntü, korku, endişe, kaygı temelli bir sürekli olumsuz düşünce fırtınası altındaysan yapman gereken şey bir defa aklından geçen her şeyi bir yazmak. Aklından geçen bütün düşünceleri kağıda dök ve şu andaki gerçeklikle şu andaki hayatınla ilgili olmayanların altını çiz. Göreceksin ki yüzde doksan dokuzunu çizeceksin. Ve sadece bir sonraki adım, bir sonraki adım, bir sonraki adıma odaklan ikinci olarak. Ve bir sonraki adım için harekete geç. Bir sonraki adım için harekete geç. Sonraki adımları planlama. Yani yönünü belirle ama bir sonraki adım için düşünceni oluştur, planını yap ama sonraki adımı planla ve harekete geç. Ard arda bir öncelik sonralık sırasına diz o düşünceleri eylemleriyle birlikte. Bir diğeri, eğer aşırı düşünmekten bir şey yapamıyorsanız, az önce söylediklerimde yapamıyorsanız, bedensel yorgunluk oluşturacak egzersizler yapın. Çıkın yürüyün, çıkın bisiklet sürün, çıkın koşun, video açın YouTube'dan bir spor hocasının videolarına bakın, kültür fizik yapın, başka insanlarla diyaloğa girin. Yani zihninizin içindeki kaostan dış dünyaya, dış gerçekliğe kendinizi bırakın ve elinizle, ayağınızla, kolunuzla somut dünya içerisinde kendinizi var etmeye ve kendinizi somut dünya içerisinde hissetmeye çalışın. Eyleme geçin. Bunun ilacı eyleme geçmek. Ve ortaya bir sonuç, bir ürün çıktığında bunu sen değerlendirme. Çünkü aynı düşünce tuzağına düşebilirsin. Görüşlerine değer verdiğin bir dostuna ver. Bir şiir mi yazdın, bir makale mi yazdın, bir proje mi hazırladın? Görüşüne değer verdiğin insanlara göster. Onların düşüncelerini al ve iki üç kişinin aritmetik ortalamasını doğru ve normal kabul et. Ve onu referans al. Ve bunun için aklına gelen düşünceleri kendi haline bırak. Ciddiye alma. Eyleme geç ve ilerle. Bir sonraki adım at. Bir sonraki adım at. Bir atasözümüz var. Akıllı köprüyü bulana kadar deli suyu geçer. Burada delilik övülüyor gibi görünüyor. Ama burada aslında eyleme geçmek, harekete geçmek ön plana çıkartılıyor.
Oradaki akıl ise lüzumsuz yere detaylara boğulan, lüzumsuz yere ayrıntının peşinde koşan ve insan zihnini aşındıran bir akıl yürütmeden bahsediliyor. İşte bu aşırı düşünmeyle bağlantılı mesela obsesyonlar. Sürekli olmadığını düşünme, sürekli yapamadım galiba, ya olmamışsa, ya kapıyı kapatmamışsam, ya elim temiz olmamışsa deyip defalarca aynı şeyi tekrar etmemize sebep olan zorlantılı davranışların o dibindeki sürekli tekrar eden düşüncelerdir. Kaygılı zihin sürekli düşünür, sürekli şüphe içindedir. Obsesyonlar böyledir. Aşırı düşünme, aşırı düşünce kaygıyı besler, kaygı aşırı düşünceyi besler ve bizi o düşünce bataklığında, kaygıların içerisinde zindana sürükler. Hayatımızın kalitesini düşürür. Elbette ki sadece düşünceler dönüp durmaz ama eğer travmatik bir etkiyle köpekten korkuyorsam sürekli köpeklerin bana zarar vereceğini, köpeklerden uzak durmam gerektiğini düşünürüm. Yani psikolojik problemlerin hepsinde neredeyse o sürekli dönüp duran kaygılı düşünceler, olumsuz düşünceler var. İşte ruminasyon dediğimiz o aşırı düşünce, o aşırı olumsuz düşünce aslında alışkanlığı kaygıdan, endişeden beslenir ve bütün psikolojik problemlerde neredeyse hep beraber mücadele etmemiz gereken bir düşünce bataklığıdır. Bunlardan bahsediyoruz. Sevgiler, saygılar sunuyorum.